Bir kişinin bütün temsil makamını üstlendiği ve toplumun yüzde elli artı bir ile yüzde elli eksi bir arasında bölündüğü bir yapı, Türkiye gibi bir ülkelerde kalıcı bir kapsayıcılık, kuşatıcılık üretemez. Bugün Türkiye'nin en temel meselelerinden birisi, bütün güçlerin tek bir makamda, tek bir kişide toplanması ve denge denetim mekanizmalarının neredeyse tamamıyla tasfiye edilmesidir. Türkiye'nin yüz elli yıllık bir anayasa meselesi var. Anayasalar toplumsal sözleşme niteliğinde ülkenin e, siyasal, ekonomik ve toplumsal yapısının temel ilkelerini barındıran metinlerdir. Ortak referans metinleridir. Hemen hemen bütün anayasalarımız reaktif niteliktedir. Yani tepkiseldir. Bir önceki dönemde yaşanan problemlere tepki niteliğinde yaz-, yazı-, hazırlanmış. Dolayısıyla da e, gerçek bir sistem öngörüsü ve varsayımı temelinde kurgulanmamıştır. Bugün bizim teklif etmekte olduğumuz tam demokrasi için güçlenmiş parlamenter sistem ise hiçbir şekilde reaktif bir e, nitelikte değildir. Tam tersine kendi içinde tutarlı bir sistem önermektedir. Bütün anayasaların güç yapılanmasını esas alarak anayasaya ilkesel bir çerçevede değil, bir gücü elde tutmak için yazılmış olmasıdır. Anayasa güç mücadelelerinin mağduru ve e, e, ürünü olmuştur. Öyle bir güç anlayışı ki iki bin yedide sayın hocalarımızın da katkılarıyla e, par-, tam parlamenter sistemi savunan Sayın Erdoğan daha sonra bugünkü çarpık Cumhurbaşkanı hükümet sistemine savunma durumunda kalmıştır. Çünkü bulunduğu yeri güçlendirmeye çalışıyor. Başbakanken başbakanlık makamı, Cumhurbaşkanıyken Cumhurbaşkanlığı makamı. Bu da elit içi mücadele şeylerle, süreçlerle yürüdü, yürümüştür. Son anayasa referandumunun bütün sürecini takip ediniz. on beş Temmuz'daki şanlı direnişin hemen sonrasında nihayet AK Parti ve M H P'nin kurmaylar arasında bir anayasa süreç, e, yapım süreci işledi. O zaman biz de AK Parti milletvekiliydik. Hiçbir şekilde AK Parti'nin kurul, e, kurulları arasında bile tartışılmadı. Milletvekillerine bile doğru dürüst açılmadı. İsmini de Sayın Bahçeli koydu, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi diye. Bir bakanın istifası bile bir sistemi tıkıyorsa o sistem aslında yok demektir. Sistemsizlik var demektir. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, iktidarda Sayın Bahçeli'den, Sayın Kılıçdaroğlu'ndan, Sayın Akşener'den, Sayın Karamollaoğlu'ndan ve diğer bütün partilerden randevu talep edeceğim. Hiçbir partiyi dışlamaksızın Arkadaşlarımızla gidip bu önerimizi paylaşacağız. Katılmayabilirler, karşı çıkabilirler, yanlış yapıyorsunuz diyebilirler. Ama şunu demelerini beklemiyorum. Sizinle görüşmeyeceğiz demelerini beklemiyorum. Sizinle görüşmeyeceğiz de, diye veya randevumuza, randevu taleplerimize olumsuz cevap veren her siyasi lider geleceğe dönük olarak bir vebal altına girmiş demektir.
Türkiye şu an yürürlükte bulunan ve başka hiçbir yerde bir benzeri olmayan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yoluna devam edemez. Dün yaşamış olduğumuz olay hiçbir demokratik devlette benzeri olmayan bir olay. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devletin üç alandaki yetkilerini, yasama, yürütme ve yargı alanındaki yetkilerini halkın seçmiş olduğu Cumhurbaşkanı elinde toplayan bir sistem. Dolayısıyla anayasalcılığın mantığını tersine çevirmiş bir sistem. Cumhurbaşkanının bir kabinesinin olması yanıltıcı olmamalıdır. Neden? Çünkü şu an mevcut olan kabine karar verme yetkisini haiz bir organ değildir. Bu organ sadece Cumhurbaşkanına bir tür danışmanlık hizmeti vermektedir. Dolayısıyla bu organda yer alan bakanların yetkili bulundukları alanlarda Cumhurbaşkanı'na tavsiye etmiş olduğu görüşler Cumhurbaşkanı tarafından dikkate alınmak zorunda değildir. Peki nasıl bir model öneriyoruz? Ee, yürütme organının ikili bir yapıya sahip olduğu, yani Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'ndan müteşekkil olduğu, Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin sembolik ve törensel yetkilerle sınırlandığı, yani yürütme alanında hiçbir icrai yetkisinin olmadığı, Cumhurbaşkanı'nın meclis tarafından fakat nitelikli çoğunlukla seçilmesi gerektiği, böylece kamuoyunun üzerinde mutabık olduğu, tarafsızlığına güven duyulan bir şahsın bu makama gelebileceği, yürütme alanındaki bütün icrai yetkilerin Başbakan ve Bakanlar Kurulu'na ait olduğu bir modeli öneriyoruz.
Türkiye'nin şu anlamda tam bir kişisel yönetim sistemiyle yönetildiği, bunun başkanlık sistemiyle de demokratik herhangi bir hükümet sistemiyle de hiçbir ilişkisinin olmadığı herkesçe malum. Dolayısıyla bir defa güçlendirilmiş parlamenter sistemin tesisi Türkiye'nin hakikaten çok büyük bir önceliğidir. Ama burada dikkati bir ikinci noktaya çekmek isterim. Raporun başlığı tam demokrasi için güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Dolayısıyla parlamenter sisteme geçeceğiz veya yeniden tesis edeceğiz derken sadece bir basit hükümet sistemi değişikliği olarak algılamamak lazım.